Yapalım. Federasyonla görüştü Stefan Kuntz'tan önce. Federasyon yetkilileri bunu yalanlasınlar.
Evet doğru.
Ve federasyon başka yetkilileri bunları bunu yalanlasınlar. Yalanlayamazlar çünkü bu doğru. O zaman ben bunun haberini yapmıştım.
Çok doğru, evet.
Ama ama sen Sergen Yalçın'a dört maçta gelemezsin. Keşke olsaydı. Hayırlısı olmuş. Vardır bir hayır onun da.
İnşallah.
Ben ben şunu umut ediyorum. İnşallah bir gün geri döner. Daha büyük başarıları imza atar. Benim tek isteğim, tek temennim o.
İnşallah. İnşallah. Kardeşim bu arada e, Nut Spor'daki programlarınız da çok güzel gidiyor.
<laughs> Evet evet.
Tebrik ediyorum seni. Yani Nihat Kahveci, Nihat Kahveci'yi Z kuşağına tanıtıyorsun.
Abi çok sağ ol.
Demin diyordun ya tanıtmıyorsun. Nihat Kahveci'yi Türkiye'de tanımayan yok.
Ya abi, abi çok ya abi, abi çok çok enteresan.
Nihat, Nihat Kahveci kendisi çok enerjik bir çocuk zaten. Yani Nihat Kahveci'yi hiç kimse tanımasa kendini tanıtır zaten.
Ya şimdi tabii ben Beşiktaş'taki döneminde de muhabirlik yaptığım, çok iyi tanıdığım için işte N T V Spor'da çalışırken orada çok yayın yaptığım için İspanya'da çok iyi tanıyorum da. Ya şimdi yayın yapıyoruz. Ya böyle bakıyorum, tamam mı? Ya diyorum bu adam diyorum Çeh'e gol attı, şimdi benim yanımda oturuyor. Bu nasıl oluyor ya? Ya bakıyorum şimdi ulan diyorum bu herifin karşısındaki baraja bak. Figo, Guti, Roberto Carlos, Ronaldo, Zidane.
Ronaldo.
Ulan bu bende niye oturuyor arkadaş diyorum ya. Niye oturuyor ya? Ya çok acayip bir şey hakikaten. Onlar çok büyük, çok büyük futbolculardı.
Ne güzel. Ama bence bence gerçekten yozlaşmış ekranlardaki spor ekranlarına göre bu tarz şeyler çok güzel e, adımlar atıyorlar.
Levent abi.
Bir de Nut Spor gerçekten çok önemli bir kadro.
Abi çoğalması lazım.
İnşallah daha başarılı olursunuz.
Gerçekten çoğalması lazım. Bak ben çalışırken de aynı şeyi söylüyordum. Ben hayatta böyle şeyleri arkadan sallamam biliyorsun.
Evet.
Yorumcu kalitesini acilen değişmesi lazım. Bilen insanlar.
Evet.
Sen bir transfer habercisisin. Sen bir takım habercisisin. Tamam mı? Bu çok ayrı bir seviye. Gazeteci, yazar çok ayrı bir seviye. Fakat gazeteci, yazar veya sen veya ben, biz Beşiktaş Antalya maçından sonra pozisyon analizi yapamayız. Bizim haddimize değil. Benim haddime değil. Çok açık ve net söylüyorum.
Tekil konuşsun.
İstersem haftada haftada abi bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Rica ediyorum. Söz hakkı doğdu. Tekil konuş.
Hayır şunu söylüyorum.
<laughs>
Senin senin yorum yapacağın alan çok farklı. Ama bu taraftan burada pro lisanslı bir teknik adam oturup da sen kalkıp maç analizi yapıyorsan dört dört ikiden üç beş ikiye döndü işte ara pasları duvar yaptı, o yaptı, olmaz. Bunu karıştırırsan izleyici olmaz. Anlatabiliyor muyum sana? Onu da boğarsın. Ya öyle insanlar var ki ya adam ekranda şunu söylüyor. Ben teknik direktörlüğü bırakmadım, bana diyor teklif gelmesini bekliyorum. Teklif gelince diyor yorumculuğu bırakacağım diyor. Ya ben o adamı tutmam bir dakika ekranda ya.
Evet. Hepsi öyle zaten.
Ya ben tutmam, ben tutmam. Bak Tümer değil, Nihat değil, işte Ayhan Akman değil. Değiller ya. Adamlar yorumcu. Bak, İlker abi, İlker Yağcıoğlu, Feyyaz Uçar.
Evet. Önder, Önder Hoca.
Bunları ayrı bir kenara koyalım. Önder Hoca, bunları ayrı koyalım. Bunlar çok ayrı yorumcular. Ama yorumculuk yapacak adamın önce haddini bilmesi gerekiyor.
Ya gerçekten öyle.
Evet.
Bak çok samimi söylüyorum.
Maalesef.
Ya bu bunda gerçek. Adam çıkmış, almış, çıkıyor tahtaya, elinde bir kağıt, teknik analiz yapıyor. Baba necisin? Eczacıyım, bankacıyım, oyun buyum. Ya olmaz. Ben gelip de eczanede e, şu ilacı e, yazın Levent Ümit Erol'a diyor muyum? Diyemem. Çünkü senin işin o. Ama o adamın işi de o. O adam gitmiş buraya lisans.
Yalan konuşuyor. Girer gitse nöbetçi eczanelere gitse der bu. Bak bu hiç utanma falan yok bunda.
Tabii derim. Tabii tabii derim. Derim.
Yok kardeşim benim.
Yaparım.
Hakan'cığım çok çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben, ben teşekkür ediyorum. Çok keyif aldım.
Hakan bir şey söyleyeceğim. Artık şu anda normal yani ulusal kanalda yok. Bir gün de gel buraya. Bak stüdyo yeşil yeşil ne güzel yani.
Abi sen çağırmıyorsun. Bak sen çağırmıyorsun.
Ben ben çağıracağım Hakan abi. <laughs>
Sen ne zaman istersen gelirim. Beni biliyorsun.
Canlı buraya oturtmamız lazım onu. Bak otursan var ya bunu bak programı dört saat yap. Hiç ne çabuk bitti dersin yani.
Aynen öyle gelirim. Benim için hiç sıkıntı yok.
Canım benim.
Siz yeter ki siz yeter ki isteyin.
Sağ olasın.
Sizin gibi güzel insanların yanında
Eyvallah.
Sağ ol.
olmak gurur ve onur verir bana.
Sağ ol kardeşim benim.
Teşekkür ediyoruz abi. Ağzına sağlık.
İnşallah bütün olduğun her kulvarda hep başarılı ol inşallah ömür boyu canım kardeşim benim.
İnşallah. İnşallah. Çok sağ olun.
Sağ olasın.
Allah bin kere razı olsun. Görüşmek üzere. İyi yayınlar.
Sağ ol.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Sağ ol.
Evet, Beşiktaş'ı da konuştuk.
Ya hatırını aldık. Ben çok sevmem bunu biliyorsun. Yani korkar da benden bu normal özel hayatımızda. Bak Hakan Gündoğar, şöyle söyleyeyim sana. İlk böyle daha bu işi falan bu işte yokum. Kısaca anlatabilir miyim? Bir iki dakikalık süremiz var mı?
Tabii.
Reklama gitmeden. Daha bu, daha bu işte şey değilim böyle.
Gideceğiz birazdan.
Şimdi N T V Spor'da, N T V Spor biliyorsun büyük marka yani efsane. Değil mi? Tam legend yani. Spor kanalı dediğin zaman N T V Spor diyeceksin yani. iki, üç, dört, beş ondan sonra doldur. Şimdi bu orada muhabirlik yapıyor ya. Şimdi ben bunu dinliyorum böyle. Bu anlatıyor işte Beşiktaş Ocak döneminde şu bu falan. Bunu nerede dediğine inanıyorum. Bir de seviyorum. Tamam mı? Hani bu diyorum doğru söylüyor. Sonra ben bu işin içine girdim. Bunun hiçbir şey bilmediğini anladım ben. Rezalet bir adammış bu konuda transfer haberleri konusunda falan. Tamam mı? Ben bunu solladım. Sonra tanıştık manıştık falan filan. Yani çok mütevazi, çok güzel, çok esprili, hayata hep pozitif bakan, herkese koşan. Yani e, inşallah hep böyle mesleki hayatında da hep zirvede olur. İsterim.
İnşallah.
Bir gün de stüdyoya gelsin. Gerçekten bak çok renk katar. Bak stüdyonun kadroyu sana şimdiden kuruyorum. Biyası belli. Hakan Gündoğar burada. Evren Turan orada.
Hadi bakalım.
Programı dört saate çıkar.
Tamam.
Yarım saat gibi geçer.
Tamam. Araya gidelim.
Gidelim.
Çünkü Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı Metin abi de bağlı.
İkinci bölümde de Metin abimizi alacağız.